Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün toplu paket açılışı yapacağız. Peki hangi markadan? Bim. <laughs> Çok lüks bir marka Bim'den. Arkadaşlar ben bugün Bim'e gittim ve Bim'den bir sürü şey aldım. Peki ne? Harry Potter ürünleri gelmiş. Ben durur muyum? Durmam. Hemen gittim. Sabah 8.30'da kalktım. Koşa koşa her BİM'i gezdim. O esnaları da size çekip videoya koymak isterdim. Ama o kadar hızlı hareket ettiğim için hem ürünü bulmaya çalışıyorum, hem atıyorum bir BİM'de yoksa diğer BİM'e yetişmeye çalışıyorum falan derken videoyu çok çekemedim. Ama dedim ki neden toplu paket açılışı yapmayalım. Ve birçok kişi mesela Instagram'da herkes bana şey yazıyor. Ömer bak 1 Aralık'ta BİM'e ürün geliyor. Harry Potter ürününe kesinlikle git. Şöyle bir durum var. Bunlar tabii ki de diğer mağazalarda da var. Bulabilirsiniz ama fiyatları arasında dağlar kadar fark var. Mesela bir Harry Potter figürü bir mağazada 800-900 bin liraysa BİM 300 liraya verdi ya. 300 liraya sattı. Tamam biraz borca girdim ama olsun, değer. Yani şöyle düşünün, 800 liraya atıyorum başka bir yerden alsaydım, tamam mı? Böyle bildiğimiz kitapçı mağazaları, oyuncak mağazalarından alsaydım ne olacaktı? Ben 800 liraya bir bebeğe fiyat verecektim ama şu an 800 liraya iki bebek alabildim falan. Yani güzel bir alışveriş yaptım. Hadi bakalım neler var. İlk önce şu aldıklarımdan bahsedeceğim. Bebeklerle en sona bırakıyorum. Bu arada şu bebekleri göstermeyeceğim. Hangi bebekleri alabildim, hangi bebekleri alamadım onları göreceksiniz. Gelin şimdi. Şimdi şu arkadaşlar boyama seti çıkarmışlar, tamam mı? Buradaki Hermione, bir de Harry Potter var. Onunkini de aldım. Durun. Hemen onu da göstereyim. Heh. Bu da Harry Potter. Bu Harry Potter. Bu da Hermione. Bunları boyayacağım. Ben nasıl bir şey çıkar ortaya bilmiyorum ama bunu da bence videosunu yapalım. Hem sohbet muhabbet ederiz hem de bunları boyayalım. Nasıl fikir? Hatta şey yapabiliriz. Soru cevap videosu yapalım. Evet. Arkadaşlar merak ettiğiniz sorulara, benim hakkımda merak ettiğiniz soruları videonun aşağısında yazın. Bunları boyarken videosunu çekelim. İlk önce bunları aldım arkadaşlar ve bunların fiyatlarını hemen söyleyeyim bir taraftan. 180 liraymış bir tanesi. Evet, şunları kenara koyalım. Gelelim bu sete. Bu sette de ışıklı böyle Ne haritasıydı ya? Şu isimleri okusam olur. Harita vardı ya. Harry Potter'da bir tane sahnede haritayı açıyorlardı ve o harita karakterleri gösteriyordu. Kim nerededir filan. Şu an o haritanın ismini unuttum. Şimdi sakince açalım çünkü kutusuna geri koyabilirim. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verdik. Kısa bir aradan hemen devam ediyoruz. Sanki işte televizyon programı sunuyormuş gibi oldu. Ben bunu açtım bu arada. Arkasından iki tane sticker çıktı. Bakın göstereyim size. Burada da ya tam çıkartamıyorum çünkü şöyle bir durum var. Şuralar tam stickerların üzerine ve bence şey olacak. Aa dur, rahatlıkla çıkartılıyormuş. Pardon, çok özür dilerim. Bu da Harry Potter'daki ikinci sticker'ımız. Hermione var, Ron var. Burada ise farklı karakterlerimiz var. Aslında Hermione ile Luna'yı koymuşlar. Evet, Luna'nın da eşyaları falan var. Hatta saati falan da koymuşlar. Kedisini de koymuşlar. Bence bu çok tatlış olmuş. Setimize devam ediyoruz. İçerisinden defter çıkıyor. Ama defterimizde şöyle bir durum var. İçerisi, yani ben çizgisiz olmasını daha çok isterdim ama çizgili. Bakın böyle görebiliyorsunuzdur inşallah. Ve buraya bastığınızda, ben bunu karanlıkta göstermem lazım ki çünkü ışığı çok az. Şöyle karanlık yapalım odayı. Umarım görürsünüz. Elimden geldiğince karanlık yaptım bu arada. Bakın basıyorsunuz. Bak yürüyor. Şu detay çok güzel. Bakın gerçekten şu detay inanılmaz ya. Bakın ilerliyor. Bitti. Yani bu detayı çok güzel yapmışlar. Hatta bir kez daha açacağım. Bir dakika. Çok hoşuma gitti bu. Pili bitene kadar oynayak. Gidiyor. Filmde de zaten öyle olurdu ya. Haritada görürlerdi. İşte o böyle tık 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 ilerlediğini görürdük. Aynı şeyi yapmışlar burada. O çok güzel. Bu arada onun pili nerede? Çok merak ettim ha. Nereye sığdırmışlar ki? Çok ilginç ha. Bayağı güzel yapmışlar bu kısmı. Bir de yanında kalem var. Şöyle şapkalı. Şöyle görün. Şurada da nerede? Ha. Şurada da Harry Potter yazıyor ve güzel bir kalem çıkmış arkasından. Böyle kenara koyduk. 2024 ajandası aldım arkadaşlar. Ben her yıl almaya başladım. 2023'ten beri. Hatta 2022'de başladım ajanda almalara. Sonra 2023 ajandası aldım. Geçen yılınki ajandası buydu.
Var ya bunu ben aldığımda çok güzel hayaller vardı. İçerisine çok güzel anılar yazacaktım. İşte arkadaşlarımla yapacağım aktiviteler olsun, ailemle yapacağım aktiviteler olsun. Bunları hepsini yazacaktım. Ama yapamadım. Bomboş sayfalar var. O bomboş sayfaları şu an doldurmaya çalışıyorum. Peki bunu neden aldım? 2024 ajandasını. Şey diyorum, size hediye etmek için. Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> O kadar koşturmuşum falan. Yani daha o seviyeye gelemedim. Kusura bakmayın. Bakayım. İçini çok merak ediyorum. Acaba aynısı mı yoksa farklılık yaptılar mı? Durun. Sizi şu an biraz şöyle. Siz de görün bence. Hep beraber açalım. Oo. Evet, klasik. Adın, doğum tarihin yazdığı bir sayfa. Haftalık planlayıcı. 2024 takvimi görüyoruz burada. Mod çizelgesi, hedeflerini yazıyorsun 2024. Ha, bu 2023 ile aynı. Ama önemli olan aradaki sayfalar. Bunları genellikle Monsieur Taha ile işbirliği yapıyorlar. Arkadaşlar 2023 ajandasıyla neredeyse aynı. Hiçbir... Evet, her şeyle aynı. Evet, bu sayfalar da aynı. Buradaki şeyler de aynı. Evet. 2023 ajandasıyla aynı bu arada. Pardon. <laughs> Size geri döndürüm. 2023 ajandasıyla aynı. Hiçbir farklılık yok. Sadece 2024 yazmışlar. Yani. Sonraki kutumuza dosyalık. Tata, dosyalık. Ama bu dosyalığın güzel bir yanı var. Birincisi Hermione'nin asası var. Bakalım, açıyoruz şu an. Wingardium Leviosa. <laughs> Şimdi hatırladım. Wingardium Leviosa. Aa. Wingardium Leviosa. Pip pip. Çok güzelmiş bu. Yanındaki şey ne onu merak ettim şu an. Yanında bir şey daha var. Ha. Kalemmiş. Görünmez kalem. Aa, mantığı anladım ben şimdi. Görünmez kalemle yazıyoruz. Bakın beyin çalıştı şu an. Görünmez kalemle yazıyoruz. Işıkla da okuyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar içerisi böyle. Burada da asa vardı. Şimdi içerisindeki mektupta tabii ki de kabul mektubumuz var. Açıyoruz. Aa, stickerlarımız var burada. Çok tatlı stickerlar. Bakın. Stickerları geçtik. Bu arada şöyle bir durum var. Dosyalık olarak kullanacaksa bir insan şu kısmı açık mesela. Şu kısmı açık. O biraz kötü olmuş.
Dosyamızı çıkartıyoruz. Dosyamızın içerisinde neler var? Hadi bakalım. Burada neler görüyoruz. Bayağı da güzelmiş ha bu set. Ya en çok zaten şu beni mutlu eder. Piu piu. Bakın burada Harry Potter var. Burada da bir tane kağıt var. Kağıda yazı yazın diyor. Ve yazı yazdıktan sonra diyor asayı tutun diyor. Görüyor musunuz? Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Bakın sihirli kalem bile abone olmanızı söylüyor. Şimdi arkadaşlar artık bebeklerimize gelelim. İlk önce Ginny Weasley'i aldım bu arada. Çünkü ilk Ginny'yi yakaladım. Sonra dedim ki bakın diğer bimlere falan giderim bulamam. Kesinlikle almam lazım. İlk önce Ginny'miz var. Ginny'yi böyle koydum. Sonra Harry Potter'ı buldum bu arada. Harry Potter'ı da buraya koydum. Sonra Ron Weasley'i aldım. Ron Weasley'i de bulduğuma çok sevindim ve buradaki karakterlerin neredeyse şu an 3'ü bende var. Harry Potter, Ginny ve Ron. Ama daha ne McGonagall var, ne Albus Dumbledore var, ne de Hermione var. Bir tane daha aldım. O da yetmezmiş gibi. Tata! O da Luna. Yani arkadaşlar 4 tane şu an bebeğim var. Evet. Bir de bunu ekliyoruz. Tam 4 tane bebek aldım arkadaşlar. Ve bu bebekleri de tabii ki de Harry Potter köşesine koymayı düşünüyorum. Arkadaşlar bugün BİM'den aldığımız Harry Potter figürlerini, Harry Potter koleksiyonundaki defterleri, boyama şeylerini hepsini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi görüşürüz.